Evet arkadaşlar, şimdi bunlar oksijen atomlarımız. Şu iki tane. Burada gene bağlarımız var. Şimdi O2 molekülünü yapacağız. Şu şekilde yapalım. Biliyoruz ki O2 oksijen molekülünde iki tane kovalent bağ vardır. Bu iki kovalent bağ apolar kovalent bağdır. Şöyle bir ve iki tane. Aynı zamanda bunlar bağlayıcı elektron çiftlerimizdir. Aynı zamanda da ortaklanmış elektron çifti denir bunların her birine. Tabi oksijen molekülünde bağ yapımına katılmayan elektron çiftlerimiz de var. Onları da şu şekilde gösterelim. Burada şöyle şu kenarlarda da her bir oksijen atomunda iki çift olmak üzere bağlayıcı olmayan, yani ortaklanmamış elektron çiftlerimiz mevcuttur.